I feel good. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu sandalye başında yedi yüz doksan ikinci kez oturuyorum. Aslında sayı çok daha fazladır ama bu video yedi yüz doksan ikinci videom olacak. Ee, kanalda yayınlanan yedi yüz doksan ikinci video. Bu ne arkadaşlar? yüz elli bin olduk. Birkaç gün önce yüz elli bini geçtik. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hızlı bir şekilde yüz on, yüz elli binlik barajda açtık. Bunu özel biliyorsunuz, plaket falan olayı var. Onunla ilgili videoyu çekeceğim. Plaket gelmedi ama açıklamasını size yapacağım. Kesinlikle izleyeceksiniz biliyorum çünkü çok önemli şeyler var orada, hatta plaketi bekleyenler için. Neyse, çok olaya geçmeyeyim. Geçen yüz elli bin aboneye özel bir şeyler yaptık kuzenlerle. Çok eğlenceli bir video çıkarttık. Eski, çok eski değil ama nostalji sayılabilecek. Hepimizin vakti zamanında aşırı derecede oynadığı çok güzel bir oyun oynadık. Ama oyunu oynamadan öncesinde de küçük bir komik bir eğlenceli montaj tarzında bir şey yaptım. Onu da izlerken çok eğleneceksiniz. Bundan eminim. O yüzden çok lafı uzatmadan hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok çok seviyorum. Bu tarz konularda çok iyi değilimdir. O yüzden beni burada e, affedin. Evet, seviyorum sizleri. Nice yüz elli binlere, nice belki bir milyonlara diyelim. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize iyi seyirler.
Eve işte sana sana giderim.
Sen mi? Sen.
Round one, fight!
Kalksana lan zezemen.
Ya! Game over.
E A Games. Challenge everything.
Let's do it, homie. Yeah, yeah. What up? Let's go. All right, let's do it. Let's do this. All right, man. Yo. Yeah, we gonna solve this right now. Yeah, man, they, man. Let's do it, rap.
Herkese merhaba arkadaşlar, Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber çocukluğumuzun, gençliğimizin güzel oyunu Def Jam oynayacağız. Yanımda kuzenim var.
Ey.
Kapışacağız.
Ey.
Öncelikle one on one, sonra team oyunu yapacağız. Umarım hepiniz eğlenmiş ve duygulanmışsınızdır. Açıkçası biz bunu izlerken bayağı bir heyecanlıydık. Başlayalım. Story demeyeceğiz. Battle'a giriyoruz. One on one.
Beraber giriyor musunuz?
One on one. Memory, memory card. <laughs> No. Evet, herkes şimdi görecek bu adamları. Tüm rapçilerin neredeyse yer aldığı bir oyundu vakti zamanda. Sadece rap, rapçiler değil, o camianın oyuncuları falan da vardı. Çünkü hepsi rapçi değil bunların. Bazıları oyuncu arasında ama çoğu rapçi. Ice-T, Ludacris. Ludacris eskiden rapçi, şimdi oyuncu.
Ey, oy, oyuncularla.
<laughs> David Banner. Xzibit. West Coast Customs. Kimle başlasam acaba ya? Gel ben Xzibit'le bir başlayayım. Hiç almadım daha bunu.
Ey, al, al.
Oo, Katsumasa Kakaka. <laughs> O şu alan güzel. Şunu.
Hmm,
Bu ne lan?
akşam, sabah.
Farkı ne bundan? Ha, sabah akşam mı? İkisi de gece ya. Bu sabaha doğru. Bu gece. Hiç öyle mavi.
Akşam, akşam gece ya.
Akşam akşam. Başlasın. Masa kim? Japonlar rapçisi mi acaba?
Gözlü, üzüm de gözlü, gözlüğüne sıra üzüm de, üzüm de, ay, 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 ay.
<laughs> Gel lan buraya. Şerefsiz. Ben olmasam sen olmazdın.
Ay, ay, ay.
Al lan sana Japon. <laughs> Bak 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 şerefsiz.
Ay, al saf bak, saf bak.
Sen ne vuruyorsun? Niye, niye kimse yok lan bir de?
Ay, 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 ay.
Oha, niye cevap vermiyorsun? Hadi canım. Yok musun?
Fırlat, fırlat, ay, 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 dök üstüne.
O kadar basıyorum ya lanet.
Ay, ay, ay.
Of, dur la, yavaş gel yavaş. <laughs> Kendim üstüne yürüdüm. Abi yukarı niye? Analog mu kapalı ya? Açık. Niye yukarı gitmiyorsun? Aa. Analog niye çalışmıyor ya? Neyse burada oynayayım hadi.
Eh.
İyi.
Lan şerefsiz, sen kime vuruyordun lan? Analog çalışmıyor diye. Kendince bana mı vuruyorsun lan? Gel buraya.
Analog.
Kaçamazsın öyle.
Ay. Vuruyor musunuz hadi?
<laughs>
Vur.
Of, of, of.
Ooo, ayak geldi ayak.
Al sana ayak.
Ay ay.
Кто кого? Natsir.
Ay ay.
Hayır hayır hayır. Öf.
Vur ya.
Oh. <laughs> Oo, yardım geldi. Yardım kampanyası başlattılar dışarıdan. Hayır.
Teknosa'dan yardım kampanya geldi.
<laughs>
Ay.
Oo, hayır.
Aman diyeyim.
<laughs> Dur lan, nasıl alıyorduk lan şu, dur. Dur, kaç.
İyi kız.
Kaç. Oha. Nasıl geçti lan o kadar? Heh.
İyi.
Üçlü. Üçlü güç. Hayır. Kalk lan. Aa.
Evet.
Güçlüyü vuramıyor benimki bir de. Şöyle biraz tekmeyle girelim. Hayır hayır, kaç. Kaç ex kaç.
West Coast Customs.
Gel lan buraya.
Çağırın. Ay.
Gel lan buraya. <laughs>
Kömek etsinler.
Oo, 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 oo. Vur sırtına. Köpek geldi lan, köpek sesi var.
İyi.
<laughs> Abi niye vurmuyorsun ya?
İyi.
Uzak kaldım tamam da. Lan. Al sana pislik.
İyi. Ay.
Woohoo! <laughs>
O eylem atma. Ay.
I bring the pain.
I bring the pain.
I bring the
Anladın mı? Aa. Ya. Şerefsiz. Sen bizi zahvat mı yapacaksın? <laughs>
Ay, Allah ne.
Ah. Hayır. Yine girdi.
Yumurta ay ay ay. Tır.
Kalkacaksın ha? Abicim ben yakış yapıştım sana.
Eee.
Niye böyle ol? Yakıştım sana.
Yakış.
Oo, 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 hayır hayır. Ölecekmiş. Canı da bayağı azmış aslında. Lan yapma. Ex. Aa, şarkılar niye böyle şeylenmiş? Hayır ya. Aa, kendi kendine.
İyi, bozdu.
<laughs> Cin, cin var, cin var. Adam hileci çıktı gençler. <laughs>
Japon da Japon, Japon, Japonlarda vardır o.
Aa.
Ay ay.
Hadi lan.
Ay tut ay.
Hayır. <laughs>
Tre.
Al lan sana.
Kayıtta o oynap başlıyormuş yoksa.
Allah.
<laughs> Ay.
<laughs> Hayır be. Allah. <laughs> Bir tane yapamadık şöyle bir hareket ya.
Be.
Hadi tut bir tane. Ağzını burnunu senin. Tut şunu. Heh, kır elini ha şöyle ya. Al lan tekmeyi.
Tre, tır.
Ağzına burnuna tekmeyi.
Tır triyapka.
Hadi son. Son.
Ur.
<laughs>
Triyapka. Alt yaz gozdarsınız da ay ur.
Kaldır şunu. Hayır. Hayır.
Çıksa yüzüne.
Abi çok az canı kaldı ya. Şuna bak.
Hayır, hayır, hayır.
Evet.
Come on.
Olamaz.
Come on. <laughs>
Vur. Vur.
Son çok azıcık can kaldı.
Ay.
Ah be, böyle ineydin sen. Gel lan buraya. <laughs>
Ay, Atman. Ay ay.
Tahmin edemezsin. Allah.
Turey.
Hayır. Of. Lan niye ölmüyorsun sen ya? Hala ölemedi. Hayır. Aa, ben yakaladım zannettim. Uuu. Hadi bir tane ağır şöyle.
Ağırlar mümkün. Stil olmuyor. Ay, olmuyor.
Allah Allah, hayır. Abi ölmedi, bir türlü ölmedi ya. Hadi sinirlen. <laughs>
Gıygırıyor.
Gel buraya.
Ture, tur.
Gel buraya.
Tur. Tur. Gel Ay.
Bittin sen. Mouse'u çekeyim. Kıçını al, kıçını.
Yo, take it however you want to take it. You just plain suck. <laughs>
Akıllı olacaksın, akıllı.
Kepling. Kayıtta oynuyor musun sen?
<laughs> Kayıt dışı bir kere yenemedim bugüne kadar. Kayıtta yendim yani. Büyük şans. Çok mutlu oldum lan. <laughs>
Ain't no love for you out west, punk. Let's do this.
My money's on me, kicking your bitch ass all night long.
Ay.
Ey, çok hızlı başladı Snoopy.
Ay.
Snoopy yerden yere vuruyor. Snoopy yerinde duramıyor. Snoopy'nin ağzını kırıyoruz. Snoopy tren geldi. <laughs> Bir de Snoopy trene atıyormuşum, hemen ölüyor falan. <laughs> Ne gülerim lan. Tek ah, Allah çekil. Aa, hayır lan. Hayır, trene gidiyorum lan. Allah, bir uçup vuramadım ya. Oo, tekvandocu Snoopy. Allah senin cezanı vermesin.
Ay. Bre.
Tren gelecek Snoopy, gitmek ister misin? Woo.
Olma.
Hayır. Olamaz. Çekil.
Ayakta bre. Ay. Ayak koyuyor.
Woo.
Bük dep bük.
Woo. Bacağı gördün bak, bacağı bak. <laughs> Hayır lan ya. Abi o kadar hızlısını aldım. Yine hızlı değil adam ya. Tren geliyor. Snoopy hadi trene git. Hadi Snoopy. Allah sen ne yapsın? Adam şimdi sinirlenecek. Ben size söyleyeyim. Ne, ne karşılık veriyorsun lan sen? Sen niye karşılık veriyorsun lan pislik?
Ey, oraya, ur.
Vur şunu. Sinirlendi bile adam.
Çiş, çiş.
<laughs>
Çiş.
Aa, alsana. Ha mı istiyorsun sen ha? Ya yakalayacaksın nasıl olsa. Hayır, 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 çekil oradan. Oo.
<laughs> Lan lan sakın sakın ha sakın.
Sakın değil.
Sakın.
Ay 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 yürü ay mesela.
<laughs> Nasıl fantastik şeyler bunlar.
You see them skills?
Oha canıma bak. Canımın içine etti.
Ay.
Bir de ağzıma vuruyorsun ha. Lan sen, sen kime şekil yapıyorsun lan pislik. Yürü git.
Ay.
Yürü git. Sonunda vurabildim.
Öğrensin.
Yürü git. Sen ahmak şey. Ulan hayır hayır hayır. Bastım o kadar bastım ama bastım ya bastım ya bastım.
Vur. Gidin. Döv. Yüzünü kır. Şerefsiz.
Hayır bastım abi, basıyorum işe yaramıyor ya.
We do it my way.
Bloke koyuyorum olmuyor. Uçarak. Sıçarak. <laughs>
Kaç. Kaç.
Gel lan buraya. Şerefsiz. Ah az kaldı be. Uuu ayaklara bak. Bir de bunu yesene sen. Bir de şöyle. Ah tut vur tut tut.
Eee ne yetiştiremedi.
Buzdolabına. Harika.
Baba.
Aa, güzel.
Tut tut.
Hayır. Lan biz bizi sinirlenen sakin ol.
No escape now.
Biz de kola içtik. Hayır.
Olmaz.
It's like this.
This like this.
Abicim Blaze'im şu anda. Adam ol. Adam ol, aklını kullan. Hayır. Ya bitti bile Blaze'in. Blaze'in mi kaldı? Ulan şerefsiz Snoopy. Zıplıyor bir de üstümde. Rabbit. Al tekmeyi.
Ey, kırı.
Ah.
Ey.
Ab, elim kırıldı. Ölüşüne gitti.
Dur, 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 dur.
Da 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 da. It's the motherfucking D O double G.
Ey Red Room.
O, onu almalı değil.
Red Room. Kırmızı odaya gidiyoruz. Aramızda bir tane hanım var. Carmen Electra. Hanım ne haber? <laughs>
Red Room deyip ne biz pis atın kafa geldiniz mi? Krasnaya vola girecek mi?
Tabii canım.
Alt yaz yazarsınız zaten getireyim.
Diňe meni uğraştırıyorsun ya montajda. Lan Snoop sen bana mı çarptın lan? Allah. Oğlum sen ne geliyorsun lan bana? Dur lan analog hiç çalışmıyordu bende. Hayır. Hayır abi. Bunlar çok fenalar.
Bak bak işine
Abi Snoop'a bak ya. Snoop çok sinirli. Üstümde zıplıyor resmen. Ne çabuk sinirli. <laughs> Böyle bağıracaksın ona göre.
Ay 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 ay.
Oha, <laughs> arkadaki Snoop'a bak. Hadi lan. Şerefsiz Snoopy. Sen kime karşı çıktın lan? Allah.
Uzak düştü. Ay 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 oldu oldu oldu.
Uzak durmam gerekiyor. Snoopy'den kaçmam lazım.
İyisin.
Say my name.
Say my name, say my name. Çok yavaş lan bu adam. F P S'ler düştü şu an acayip. Hayır kaç. No! <laughs> Yakala şunu. Tamam sinirlendim.
Niye vuruyorum sizi?
Ay. Hop o tarafa gel. Allah yakala şu adamı. Kaçıyor bak bak nasıl kaçıyor bak. Lan gel buraya. Gel buraya lan. Küçük oğlan. Aa yakalamıştım o kadar lan. Yakalamıştım o kadar. Allah kaçtı be. Kaçtı abi ya. Kaçtı gitti ya. Allah. Çekil. Çekil. Yıkıl önümden.
Kaç ikinci sefer çeşit.
Kalk. Kalk. Hadi. Ah sana ağzını burnunu kırdım. Evet şimdi yerde devam. Devam. Na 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 na. Of, çılgınlar gibi kafa attım. Alkış istiyorum. Kalk. Lan Snoopy. Çekil.
Vur ya.
Yürü git.
Şişman.
Ben <laughs> ben nasıl vurabilirim şişmana? Oluyor mu öyle şeyler?
Oluyor.
Nasıl döndürecektik onu bilmiyorum. Woo, Snoopy'yi öldüreceğim birazdan. Sonra sana yardıma gelirim. Hayır Snoopy çekil.
Yürüdü şişman. Yürü git.
Woo.
Üstüne yıkılmasın.
<laughs> Hadi, hadi dur yardıma gelin. Dur. Hadi. Ulan sen...
Boşlukmuş o zaman gidiyorum.
<laughs>
Sizi tutup zade deyin ya.
Ya ne yapacakmadın kıydı? Oley yağdı da bana güven yaka tut sen. Ha?
Bakmazdım ya.
Ha? Hadi yap şunu. Oha yuh artık. Carmen Electra. O ne ne lan? Adam akıllı. <laughs> Adam olmaz sizden. <laughs> Loser hits the door. Now get out. Bitti. Bu kadar. İyi para kazanmışız. Evet arkadaşlar burada bu bölümü sonlandırıyoruz. Kısa ve öz olsun istedik. Çünkü zaten girecek birkaç video da var vesaire.
Look at my dab, look at my dab.
Yok müzikleri mi altın bari? <laughs> Havaya girdi adam.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Eee.
Umarım eğlenmişsinizdir. Elimizde varken çekelim dedik. Sizi o küçüklüğünüze götürelim dedik. Herkes bilmez bunu. Ağır liseli bilmez falan, öyle muhabbet vardı. <laughs> Bizim küçüklüğümüzde bunlar vardı ki birçok insan biliyordur. Gerçi çok da küçük değil lan. PlayStation iki devri değil mi?
Ben de biliyorum ya.
Sen küçüksün ama sen değil mi? <laughs>
Küçüktü de ay ay ne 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 yapayım?
Evet. Beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza yeniyseniz abone olun. Ve eğer devam edelim derseniz bunun senaryo modu var. Öyle bir şey de yapabiliriz. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Bir sonraki arka videoda görüşene kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi bizimle kalın.
Aa elim açıldı.
<laughs>
O da geliyor musun sen?
Bu gowy.
Türlen ya. Tür.
Deme yüzüne.
Yine bir al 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 resk izinde. Şul.
<laughs> O gül ýaly boldy.
Kaldır. Nerinden tutup kaldır?
Ayak elden tutup kaldırdı.
<laughs> Çagam sen näme? Ýene götüň.
Sola ya kaldır.
<laughs>
And his name is John C.